Merhaba sevgili hanımlar, Hanımca El İşleri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bir önceki videomda ördüğümüz motiflerin çanta yapım aşamalarını anlatacağım arkadaşlar. 9 adet motif hazırlamıştım çantamızın ön yüzü için. Arka yüzü için de 9 adet motif, toplamda 18 adet motif hazırlıyoruz arkadaşlar. Bir önceki videomu izleyebilirsiniz eğer izlemediyseniz. Açıklama kısmına linkini bırakacağım. Eğer kanalımda bulamaz iseniz linke tıklayarak bir önceki videoma, motifimizin yapım videosuna ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi ördüğümüz motifleri istediğimiz renk düzenine göre diziyoruz. Şu anda ekleme kısmını anlatacağım arkadaşlar. Yine krem rengi ipimiz ile ekliyoruz. Motiflerimizi düzenledikten sonra istediğimiz renkleri ayarladıktan sonra ilk motifimi alıyorum. İkinci motifimi ekleyeceğim. Bunun için öncelikle ipimi bir adet zincir çekerek sıkılıyorum. Son sıramızda köşeye 2 adet zincir çekmiştik arkadaşlar. Bu 2 adet zincirimizin ilkine, bir tanesine sadece bu kısma kenara gelen zincirimize 2 ilmeğe değil alttaki tek ilmeğine şöyle göstereyim. 1 2 2 adet zincirimiz vardı. Kenara gelen kısma alttaki tek ilmeğine batarak başlıyorum. Eklemeye başlıyorum. Sadece tek ilmeğini alıyorum alttan. Ve diğer motifimin de alttan tek ilmeğini alıyorum. İkinci zincirimizin ve Bir ilmek alıyorum, içerisinden geçiriyorum. Diğer motifteki ilmeğimizin içerisinden geçiriyorum ve tığımızdaki ilmeğin içerisinden geçiriyoruz arkadaşlar. Tekrar hemen önündeki bu ipimizi daha sonra gizleyeceğiz. Hemen önündeki trabzanın şöyle göstereyim. Bu şekilde gösterdiğim zaman biraz karışıklık olabilir. Hemen önündeki köşedeki trabzanın tek ilmeğini, alttaki tek ilmeğini arkadaşlar. Alıyorum tığımı, ilmeğimizi tığıma aldım. Elimizdeki motifin trabzanın iki ilmeğini değil, alttaki tek ilmeğinden alıyorum. İpimi alıyorum, ipimi bir kez tığımı doluyorum ve bu ilmeklerin içerisinden geçirerek tamamlıyorum. Yanındaki trabzanın alttaki tek ilmeğe batıyorum. Karşılıklı gelecek şekilde trabzanlar, sayılarımız zaten aynı arkadaşlar. Bu şekilde ilmeklerin içerisinden geçirerek eklememizi yapıyoruz. Alttaki tek ilmekleri alıyorum. Şöyle tekrar yakın göstereyim. Burada trabzanımız var. Üzerinden geçirmiyorum tığımı. Alttaki tek ilmeğini geçiriyorum. Ve yine bu motifimizdeki karşısına gelecek trabzanın arkasına gelen ilmeği alıyorum ve elimizdeki ilmek ipten bir ilmek alıyorum, içlerinden geçiriyorum. Bu şekilde eklememizi yapıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi alttaki tek ilmekleri alıyorum. Zincir işi yapar gibi ipimiz altta kalacak. Elimizdeki ipimiz altta kalacak arkadaşlar. Bu şekilde örüyoruz. Gördüğünüz gibi.
Motifimizi tek kenarını bu şekilde ekledik arkadaşlar. Şimdi yine buradan bir adet zincirin tek ilmeğini alıyorum. İki zincirle oluşturduğumuz yuvaların kısmına geldik. Tek ilmeğini alıyorum. Buradaki bir zincirin de tek ilmeğini alıyorum ve tığımdaki ilmekleri birlikte toparlıyorum. Şimdi bu şekilde ekleyeceğimiz için diğer motifimize geçiyoruz arkadaşlar. Bu motifimizi de hiçbir işlem yapmıyoruz burada. Zincir çekmeden yine tek ilmeğini, zincirimizin tek ilmeğini alarak devam ediyoruz. Diğer motifimizi bu şekilde ekliyoruz. Önce bu kısımları ekleyeceğim. Motifimden bu şekilde ayarladım ve tek ilmeğini aldım yine bu kenarda. Diğer motifimden de zincirimizin tek ilmeğini alıyorum. Tığıma alttaki ipi bir kez doluyorum ve içerisinden geçirerek eklemeye devam ediyorum. Arada hiçbir işlem yapmıyoruz arkadaşlar. Sadece burada ekliyoruz. Bunun ekleme kısmının tamamını size anlatacağım. Yine sıra sonuna kadar motifimizi ekledikten sonra diğer motiflerimizi de aynı işlem ile ekliyoruz. Gördüğünüz gibi daha sonra bu sıraları ekledikten sonra bu şekilde ekleme kısmına geçeceğiz arkadaşlar. Umarım anlaşılmıştır. Tek ilmekleri alarak ekliyoruz. İşlem tekrarı yaparak bütün motiflerimizi ekliyoruz arkadaşlar. Motiflerimizi ekledikten sonra tekrar birlikte olacağız. Tekrar ediyorum. Aynı işlem ile bu iki motifi de ekliyoruz.
Evet arkadaşlar, işlem tekrarı yaparak bir alt sırayı da ekledim. Burada olduğu gibi. Şimdi bu kısımdan ekleme yapacağım arkadaşlar. Açık kısımları aynı şekilde. Yine zincirimizin, köşedeki zincirimizin, ilk zincirimizin tek ilmeğinden alıyorum, alttaki ilmeğinden. Buradaki zincirin de alttaki ilmeğinden alıyorum. Motifimizin hemen yanındaki zincirin alttaki ilmeğinden alıyorum. Önce tığıma bir zincir ile ip alıyorum, sıkılıyorum. Alttaki ilmekten alıyorum ve bir ilmek alarak tığımdaki ilmeğin içerisinden geçiriyorum. Hemen yanındaki trabzanın tepesindeki iki ilmeğin alttaki ilmeğe batıyorum tekrar ve bu motifimizin de alttaki ilmeğe batıyorum. Tığımdaki ilmekten geçiriyorum bir ilmek alarak. Aynı şekilde eklememize devam ediyoruz motiflerimizi arkadaşlar. Şöyle göstereyim, tekrar yakın çekim göstereyim. Alttaki ilmekten aldım bir ilmek. Hemen önümüzdeki trabzanın alttaki ilmeğinden alıyorum ve bu şekilde zincir işi yapar gibi ekliyorum. Köşe kısmına gelene kadar ekleyelim arkadaşlar. Köşe kısmını tekrar anlatacağım. Köşeye geliyoruz ve burada yine alttaki ilmekten alarak ekliyorum. Burada zincirimize bir adet zincirimiz kalmıştı. İki zincirimizden zincire tepesine alttaki ilmeğe batıyorum ve hemen önündeki motifimizin tepesine batıyorum. İpi alttan almam gerekiyordu arkadaşlar, sorun yok.
Zincir çekmeden, hiçbir işlem yapmadan motifimizin üzerinden diğer eklediğim kısmın üzerinden atlayarak motifimizin üzerindeki kalan tek zincirin tek ilmeğine batıyorum ve buradaki motifimizin de tek zincirimizin tek ilmeğine batıyorum ve ipimi tığıma bir ilmek alarak çekiyorum. Hiçbir işlem, zincir falan çekmiyoruz arkadaşlar, hiçbir işlem yapmadan ve bu şekilde devam ediyorum tek ilmekleri eklemeye. Bu şekilde işlem tekrarı yaparak sıra sonuna kadar devam ediyorum. İpimiz yine altta kalacak. Evet arkadaşlar. Bir alt sırayı da aynı şekilde ekliyoruz. Yine bu köşedeki işlem aynı işlemdir. Kalan zincirimizi motifimizdeki kalan zincirlerimizden ekliyoruz. Üzerinden atlayarak eklemeye devam ediyoruz buradaki gibi. Ekledikten sonra tekrar birlikteyiz. Evet arkadaşlar, ekleme kısmını tamamladık. Şimdi etrafının çevireceğiz. Tığıma bir ilmek alıyorum, bir zincir ile sabitliyorum ve köşeden başlıyorum. Buraya baş alıyorum. Tığıma bir ilmek alıyorum. İki zincirle oluşturduğum yuvanın içerisine yarım trabzan örüyorum. 1, 2 adet. 3 ilmeği birlikte topluyorum ve yine tığıma ilmek alıyorum. Her yuvaya bir yarım trabzan gelecek şekilde örüyoruz arkadaşlar. Her trabzanın tepesine örüyorum. Tığıma bir ilmek alıyorum. Trabzanın tepesine batıyorum ve 3 ilmeği birlikte topluyorum. Bu şekilde motiflerimizin çevresini örüyoruz.
İki motifin eklendiği kısma geldiğimizde yine trabzanların üzerine bu şekilde ilmek alarak üçünü birlikte topluyorum. Buradaki bir zincir kalmıştı. Onun içerisine bir adet batıyorum ve tekrar baş alıyorum. Eklediğimiz kısma işlem yapmıyoruz. Buradaki zincirli kısma, zincirli yuvaya yine bu şekilde örüyoruz. Tığıma bir ilmek alıyorum, yuvaya batıyorum ve 3 ilmeği birlikte toparlıyorum. 2. Bu şekilde etrafını çeviriyoruz arkadaşlar. Yine zincirlerimizin üzerine ekleme kısımlarını, ekleme yerlerini bu şekilde ayarlıyoruz. Tekrar etmek istiyorum. Ekleme yerine geleceğim şimdi. Orayı tekrar göstermek istiyorum. Bu kısmı tekrar ediyorum arkadaşlar. Trabzanın tepesine batıyorum. Bir adet örüyorum ve tekrar baş alıyorum. Bir zincir, kalan bir zincirin üzerine batıyorum. Tekrar eklediğimiz kısmı atlıyorum. Buradaki bir zincir, kalan bir zincire batıyorum. Bu şekilde eklemiş oluyoruz. Motiflerimizin etrafını bu şekilde çeviriyoruz arkadaşlar. Köşeye geldiğim zaman tekrar göstermek istiyorum. Köşeye geldim arkadaşlar. Motifimizin köşesine. Burada hiç zincir çekmeden 2 adet zincirimiz var. Hiç zincir çekmeden yine aynı işlemi yapıyoruz. Tığıma bir ilmek alıyorum. 2 zincirli yuvaya batıyorum ve tekrar bir ilmek alıyorum. 2. 2 adet battıktan sonra işlemimize devam ediyorum. Trabzanların tepesine yarım trabzan örmeye devam ediyorum. Her yuvaya birer adet batıyoruz.
Gördüğünüz gibi diğer köşeleri de buna göre ayarlayacağız arkadaşlar. Çevirdikten sonra tekrar birlikteyiz. Sıramızı tamamladık arkadaşlar. Burada başlangıçta 2 adet zincirin içerisine örmüştük. Sırayı tamamladıktan sonra ilmek kaydırarak ekleme işlemi yapıyorum. 2 adet zincir çekiyorum ve aynı yuvaya batarak bir sıra daha üzerinden örüyoruz arkadaşlar. Tığıma bir ilmek alıyorum. Her yuvaya birer adet batarak 3 ilmeği birlikte çekiyorum, görüyorsunuz. Her yuvaya bir batıyoruz ve bir sıra daha üzerinden örüyoruz arkadaşlar. İşlem tekrarı yapıyoruz. Daha sonra çantamızın ağız kısmını öreceğiz. Trabzanlarımızı etrafını örelim. Aynı şekilde çevirelim. Daha sonra çantamızın ağız kısmını öreceğiz. Evet arkadaşlar, etrafını çevirdim. Başlangıç noktasına geldim. Başlangıç noktamızda tekrar ekliyorum ilmek kaydırarak ve burada ipimi hiç kesmiyorum arkadaşlar. İpimi kesmeden çantamızın ağız kısmını örüyoruz. 2 ve 3. 3 adet zincir çekiyorum. Normal 1, 2. İkili trabzanımızı örerek devam ediyoruz arkadaşlar. Her yuvaya bir adet gelecek şekilde bu kısma, uç kısma gelene kadar trabzan örüyoruz. İkili trabzan ve bu ikili trabzanı burada 3 sıra örüyoruz arkadaşlar. Bu şekilde 3 sıra ikili trabzan örüyoruz. Daha sonra tekrar birlikte olacağız.